Herkese merhaba. 56 yapmıştık. 57'den devam edelim sınavımıza. Hemen okuyorum. Una mujer casada de 43 años fue detenida por la policía por intento de asesinato de su colega. Oh. 43 yaşında bir evli bayan iş arkadaşına, koleganın böyle dost, kanka anlamı da var ama günlük sokak ağzı diyelim o tabirde ama büyük ihtimalle burada iş arkadaşı. İş arkadaşına cinayete teşebbüsten dolayı polis tarafından tutuklandı. Oh. El motivo de la agresión criminal lo causó un ataque de celos, dado que ambas mujeres estaban enamoradas del mismo piloto. Vay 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 vay, olaylara bak. Şimdi buradan lo causó un ataque de celos. Kriminal saldırının sebebi ne diyelim şimdi? Lo causó un ataque de celos, bir kıskançlık krizi sebep oldu diyor. Şöyle ki iki hatun da ambas mujeres, her iki kadın da, her iki bayan da enamorada, aynı pilota aşıktı diyor. Bu hatun evli değil miydi? Evliydi. Vay vay vay. Para cometer el delito, la acusada se desplazó 1500 kilómetros en su coche para sorprender a su rival, a quien atacó con un gas altamente venenoso. Suçu işlemek için la acusada, bu suçlanan, işte zan altında olan bayan, işte dişi değil mi buna? La acusada se desplazó 1500 kilómetros en coche. Arabasıyla 1500 kilometre yol yaptı. Desplazarse yer değiştirmek anlamında ama atıyorum bir şeyin bir şeyin yerini değiştiriyorum. Onun için de kullanılır mı? Kullanılır. Ama özellikle burada ir anlamında. Hani 1500 kilometre gitti, uzağa gitti falan gibi. O anlamda da rahatlıkla kullanıyorlar. Arabasıyla 1500 kilometre yaptı deriz biz hatta, değil mi? Para sorprender a su rival, rakibini şaşırtmak için. Rakip burada en son, dolayısıyla a quien, ki ona saldırdı con un gas altamente venenoso, oldukça yüksek zehirli, yüksek derecede zehirli bir gazla saldırdı diyor. Luego de narrar el hecho a tu colega, este te responde. Sonra bu olayı ben bir iş arkadaşıma veya dostuma anlattıktan sonra o bana şöyle cevap veriyor.
Evet, bir kıskançlık sonucunda birisi birisine saldırıyor ve yakalanıyor. Bueno, todos hemos sentido celos alguna vez, pero por lo que cuentas, quiere decir que en casos extremos los celos pueden adquirir características enfermizas que llevan a las personas a comportamientos incomprensibles. Yani bu kadar uzun cümle kurar mı bilmiyorum. Peki. Hepimiz bazen kıskançlık hissediyoruz değil mi? O kıskançlık hissine sahip oluyoruz diyor. Ama senin bu anlattığın por lo que cuentas, şunu söylemek isterim ki bazı ekstrem durumlarda, değil mi? Sıra dışı ekstrem durumlarda kıskançlık, <laughs> ay adını unuttum. Kıskançlık ne yapabilir? Hastalık özelliklerini beraberinde getirebilir. Hastalık özelliklerini taşıyabilir diyor. Ki bunlar da ne yapıyorlar? Anlaşılmaz davranışlara sebep olabiliyor insanlarda. Que llevan a las personas. O kişilere bunu yaptırıyor, buraya kadar götürüyor olayı anlamında. Aslında güzel. Sen bana anlattın. Evet, hepimiz hissediyoruz kıskançlık ama sen bana anlattın. Bazı ekstrem durumlarda olay buralara kadar gidebiliyor. Fena değil. En azından konunun içinde devam ediyor. Bir kalsın. Ya sabes que hoy en día prácticamente se ignoran las diferencias sociales entre las parejas y hasta se considera un asunto pasado de moda. Biliyorsun ki bugünlerde hoy en día çiftler arasındaki sosyal farklılıklar görmemezden geliniyor. Prácticamente aslında görmemezden geliniyor. Ve şöyle ki işte hasta da şöyle bir şey de var gibi oradaki vurgu. Modası geçmiş bir konu olarak kabul ediliyor. Şimdi çiftler arasındaki farklılıktan bahsetmiyorduk. Burada iki bayanın birbirine rakip durumu var. Birisinin kıskançlığı var. Ayrıyetten şeyden hiç bahsedilmiyor burada. Sosyal farklılıktan bahsediyor. Şey yok, kıskançlık yok. Gider bu. Bir çiftler arasındaki farklılık o da zaten değil. Bueno, lo importante es que ambos respeten las diferencias y que ninguno se adjudique el lugar del privilegio respecto del otro.
Solo porque viene de una familia con más recursos o porque tuvo acceso a una mejor educación. Şimdi ben aslında bu cümleyi büyük bir ihtimalle şurada bırakır ve yok sayardım. Önce bir çevirisini yapayım, ondan sonra nedenini söyleyeyim size. Önemli olan şu ki diyor, her iki kişi, her ikisi ambos, respetan las diferencias, farklılıkları kabul ediyorlar ve hiçbir tanesi diğerinin sırf şöyle toparlayabilirim, sırf diğeri viene de una familia con más recursos, daha iyi kaynakları olan bir aileden geldiği veya daha iyi bir eğitime erişimi olduğu için biri diğerini ayrıcalıklı konumda olduğunu iddia etmiyor diyor. Şimdi konumuz zaten ailenin iyi durumda veyahut da eğitimin iyi durumda olması değil. Burada bir kıskançlık var. Ondan yine hiç bahsetmiyor. Şimdi en başa dönüyorum. Niye şu yeşilde bırakırdım? Ambos respeten las diferencias diyor. Şuradaki ambos eril kişiye gidiyor. Ama bizim söz konusu olan olayımız iki tane bayan arasında geçiyordu. Ninguno del otro. Gene erkeklerden bahsediyor. Hiçbir tanesi, yani o kişilerden bir tanesi diğerini falan şeklinde cümle gidiyor. Ama ikisi de eril. Bu yüzden zaten ben bunu direkt çok da fazla anlamaya çalışmadan atardım. Bueno, sucede que en algunas ocasiones el hombre ya casado no puede desapegarse de su mamá y ese vínculo tan cercano empieza a afectar su relación de pareja. Şimdi burada söz konusu zaten adam. Henüz evli olan adam bazı durumlarda şöyle oluyor ki henüz evli olan adam annesinden ayrılamıyor. O işte ayrılmak, işte, değil mi? O bağı koparmak falan. Ve diyor zaten y ese vínculo ve bu bağ, bu kadar yakın olan bu bağ ne yapıyor? O çift ilişkisini etkilemeye başlıyor diyor. Bizim olayımız adamın annesine yakın olmasından kaynaklanmıyordu. Konuyla alakası yok. Evet, bunların hepsi bir yerde doğru ama bizim konumuzla alakası yok. Así es, ya sabes que se suelen ocultar los celos y que el tiempo va demostrando que no es fácil superarlos y pueden llevar a la separación de la pareja. Yine separación de la pareja. Çiftin ayrılması. Bizim çiftin ayrılmasıyla ilgili olayımız yoktu. Kıskançlık vardı. Ne diyor peki? Hani çevirmiş olmak için.
Se suelen ocultar los celos. Kıskançlıklar işte saklanma, yani saklanıyor hep. Biliyorsun diyor, kıskançlıklar hep saklanır. Ama zaman şunu gösteriyor ki bunların üstesinden gelmek kolay değil. No es fácil superarlos. Ve ne yapabiliyor? Gene olay bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Çiftin ayrılmasına kadar gidebilir diyor. Veya buna sebep olabilir. Ama olayımız bu değil. Evet, kıskançlık hastalık derecesinde olabiliyor ve anlaşılmaz davranışlara sebep olabiliyor. Tamam. Hadi geçelim 58'e. Oh. Evet, anlamı bozan bölüme geldik. Biraz açayım ben. Rahatlayalım. Hadi bakalım hangisi anlam bozan cümle? El té fue llevado a Europa por los holandeses en la primera década del siglo XII. Çay 12. yüzyılın başında, en la primera década, pardon, 12. yüzyılın ilk 10 yılında Hollandalılar tarafından Avrupa'ya getirildi. Güzel. Los ingleses pronto se apoderaron del comercio internacional del té, ya que las ganancias obtenidas favorecieron sus expectativas coloniales. Güzel. Şimdi nasıl yapalım? İngilizler hemen ne yapıyorlar? Uluslararası ticareti ele geçirdiler. Çayın uluslararası, pardon, del té varmış. Çayın uluslararası ticaretini ele getirdiler. Çünkü elde edilen kazançlar ne yaptı? Koloni beklentilerini destekledi. Koloni beklentilerini yararına oldu gibi, değil mi? Destekledi diyebiliriz. Güzel. Çay geldi. İngilizler ticareti ele getirdi. Ama ele geçirdi. El té fue reemplazando gradualmente al café en los territorios anglicanos y protestantes, así como en las colonias de los ingleses en América. Reemplazado, yerine geçti. Neyin neyin yerine geçti? Çayın yerine ne yaptı? Yavaş yavaş, derece derece kahve geçti. Nerede? Anglikan ve Protestan bölgelerinde veya topraklarında diyebiliriz. Aynı zamanda Amerika'daki İngiliz sömürgeleri de aynı şekilde çayın yerine yavaş yavaş kahve geçti diyor. Okey, gayet güzel gidiyor. La cafeína aislada en 1820 es el principal alcaloide de la cafea, planta típica del café y del cacahuatl, ¿sí? O cacao, de cuyos granos se elabora el chocolate. Kafein 1820 yılında İzole edilen kafe. Ne anlama geldiğini hiç anlayamadım. Aislada. Kafeini izole ettiler. Çok da beni bağlayan bir ifade değil burada. Kafein nedir? Kahve bitkisinin, yani kahvenin tipik bitkisi olan kafeya bitkisinin bir başlıca alkaloididir. Yani kimyasal bileşenidir. Bir de birisinin daha, o da çikolatanın elde edildiği, pardon, kakao veya kakaoatıldan ki onun tanelerinden, çekirdeklerinden, tohumlarından, tohum olmaz, çekirdek, çekirdeklerinden çikolata ediliyor. Şu arkadaşla şu arkadaşın başlıca bileşenidir kafein diyor. Şimdi biz burada hikaye anlatıyorduk. Zaten farkındasınız ne olayın nerede koptuğu. Olay aslında hakikaten burada kopuyor, değil mi? Devam edelim. La afición de los pioneros a esta infusión y los altos impuestos que los ingleses impusieron sobre las hojas de té entre los habitantes de sus colonias fueron determinantes para el desencadenamiento de la Guerra de Independencia de la Unión Americana. Ay ne uzun cümle. Ne demiş? İşte bu öncülerinin çaya olan esta infusión dediği bu demlenme içecek, demlenerek yapılan bir içecek, ona infüzyon deniyor. Bu infüzyonun tutkuluları ve yüksek vergiler. Bu öncüler acaba kim onu bilmiyorum. Ama en azından hikaye devam ediyor. Ne yaptı? Yüksek vergiler ve bu öncülerin tutkusu İngilizlerin, hangi vergiler bunlar? Yüksek vergiler İngilizlerin kolonilerinde yaşayanlara o çay yaprakları için uyguladıkları, zorladıkları. İngilizler demek ki ciddi kolonileri zorlayarak vergi, çok yüksek vergiler istemişler. Fueron determinantes, başlıca sebeplerdi ve hatta şeyde etkiydi, belirleyiciydi. Ne için? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bağımsızlık Savaşı'nın tetiklenmesi için belirleyici oldu diyor. Şimdi burada tarihi bir hikaye anlatıyor. 12. yüzyılda geldi, İngilizler aldı. Yerini kahve geçti ama çaya uygulanan yüksek vergi de ne yaptı? Bağımsızlık Savaşları'nın tetikleyicilerinden bir tanesi oldu gibi. Şimdi ben yorumluyorum sadece. Dolayısıyla bütün bu işin içinde kafeinin bir alkaloid olduğunun, kimyasal bir bileşen olduğunun detayı gayet bizi bozdu, <laughs> rahatsız etti.
Evet, gelelim 59'a, onu da yapalım. La región de Capadocia es uno de los lugares más interesantes en Turquía por sus extrañas formaciones rocosas, el paisaje, las chimeneas de hadas y las ciudades subterráneas. Kapadokya bölgesi Türkiye'nin en ilginç bölgelerinden bir tanesidir. Neyden dolayı por diye bağlıyor? Tuhaf, değişik kayalık şekiller, yani kayasal veya kaya şekillerinden dolayı hepsi por'a bağlanıyor. Manzarasından dolayı, las chimeneas de hadas peri bacalarından dolayı y las ciudades subterráneas yeraltı şehirlerinden dolayı. Las catacumbas de París tienen una extensión de unos 400 kilómetros que incluyen un sistema de túneles y el osuario, aunque este último ocupa solo una parte de los túneles. Catacumbas de Paris dediği zaten özel bir isim ama bu yeraltı mezarları. Katakumba deniyor Paris'te. Paris'teki katakumbalar diye bıraksak bile ne olur? Tienen una extensión de 400 kilometreye yakın, yani veya yaklaşık 400 kilometre uzunluğunda veya yaygınlığında tünel sistemi içeriyorlar ve el osuario. Burada sanırım bir harf hatası olmuş. Osario olması gerekiyor. Osario çünkü kemiklerin tutulduğu özel kutular. Onlara osario diyor İspanyol. Sanırım o kastediliyor çünkü osuario diye bir şey bulamadım ben. Ki aunque este, ki bu en sonuncusu, este último dediği işte şu en son bahsettiği osuario ne yapıyor? Tünellerin sadece bir parçasını oluşturuyor diyor. Ya Kapadokya yanlış ya Paris yanlış gibi geliyor zaten, değil mi? Las ciudades subterráneas fueron habitadas por las oleadas de cristianos que sufrieron persecuciones durante la época romana y posteriormente por las poblaciones de esta zona de Anatolia que las utilizaron como refugios. Uzun uzun cümleler gereksiz. Yeraltı şehirleri diyor. Fueron habitadas por los cristianos que sufrieron. Roma dönemi boyunca ne deniyordu ona? Zulme uğrayan, işte kovuşturmaya maruz kalan Hristiyan kalabalıkları tarafından iskan edildi diyor. Y posteriormente por las poblaciones. Ve sonrasında da onları sığınak olarak kullanılan Anadolu bölgesindeki halklar tarafından kullanıldı. İkisi de utilizar'a gidiyor.
Habitadas'a gidiyor. Pardon. Utilizar yoktu burada. Şimdi yeraltı şehri diyor. Hadi hangi yeraltı şehri diye bilemesem bile, çünkü Katakumba Paris bir, burada Anadolu'daki dediğine göre demek ki Paris'ten hakikaten bahsetmiyor, değil mi? En dichas ciudades se han localizado hasta 7 u 8 niveles o plantas en que había almacenes, lagares, iglesias, cocinas colectivas e incluso cementerios. Bahsi geçen, en dichas ciudades, bahsi geçen şehirlerde ne yapılmış, neler bulunmuş? 7 veya 8 seviyeye kadar veyahut da kata kadar bulunmuş, değil mi? Hani keşfedilmiş veyahut da ne bileyim seviye bulunmuştur. Tabii localizar, tespit edilmiştir diyebiliriz. Ki bu 7-8 katta neler varmış? Almacenes, depo, lagar. Lagar bu yağ ve şarap sıkmak için kullanılan preslere deniyor. Iglesias, kiliseler, cocinas colectivas, ortak mutfaklar, hatta mezarlıklar, değil mi? Da varmış. Dolayısıyla hakikaten şimdi bağırıyor, değil mi? Hani Kapadokya'dan bahsediyordu. Hatta en son burada yeraltı şehirleri dedi. O mantıktan devam edersem, şu ikiye atlarsam yeraltı şehirleri diye de devam ediyor. Paris hakikaten burada bizi oyalayacak. <laughs> Kendi içinde Kapadokya devam ediyor. Paris bizi bozan cümle. Son cümleyi de yapalım. Se estima que en algunas de esas ciudades subterráneas, a pesar de sus pasillos estrechos y algunos techos muy bajos, podían vivir hasta 40.000 personas. Tahmin ediliyor ki bu yeraltı şehirlerinde, a pesar de sus pasillos, dar koridorları ve bazı çok alçak tavanlarına rağmen 40 bin kişiye yakın insan yaşayabiliyordu diye tahmin ediliyor diye se estima demiş. Evet, bence oldukça rahat oldu. Paris'in burada olmaması gerekiyordu. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda devam ederiz. Kolay gelsin.